Başla. Dam altında tavuklar başla.
Ee, çavuşların, tamam tamam.
Ne? <laughs> Oradan değil. Dam altında tavuklar oradan başlayacaksın. Hadi. Dam altında tavuklar söylesene.
Eyvallah. Baştan ben ne biliyorum vallahi bak. <coughs> Dam altında tavuklar, gümbür gümbür yayıklar. Silolu'nun kızları çavuş deyin sağlar ninoş. Çavuşların yakası, cepte yoktur parası. Kızları yaldatıyor sol kolundaki sırması.
Bu kadar mı?
Ha, işte bir tek işte bu kadar.
He.
Bak, sağ ol kurbanım, sağ ol.
Sağ olasın ellerinden.
Dam altında tavuklar, gümbür gümbür yayıklar.
Hey Gökhan'ım, he he. Nasıl memleket nasıl bilin ha?
Süloğlu'nun kızları,
<clears throat> Ne orası mı?
Ora.
çavuş deyin sayıklar ninnoş.
He, güzel memleket.
Çavuşların yakası, cepte yoktur parası. Kızları aldatıyor sol kolundaki sırması. Kahvede duman çöker, fincan dolmaz boş bakar. Yiğitlik lafla olmaz, akşama kadar yatar. Davulun sesi uzar, tokmak elde ağırdır. Gören sanar zengindir, içi dolu samandır. Çavuşların yakası, cepte yoktur parası. Kızları aldatıyor sol kolundaki sırması.